Bölüm 1: Gece Avı. Yıl 2028'dir. Amerika'nın kuzeydoğusundaki büyük bir orman, efsanelerle dolu bir yerdir. Altı arkadaş hafta sonu kamp yapmaya karar verir. Liderleri Mark, cesur Maya, komik Jake, kitap kurdu Lily, meraklı Ethan ve sakin Claire. Ormanda geceyi geçirmek için hazırlandıklarında Maya bir hikaye anlatmaya başlar. "Duydum ki bu ormanda bir kurt adam var. Gece olunca ortaya çıkıyormuş," der. Arkadaşları bunun sadece bir efsane olduğuna inanarak gülerek tepki gösterir. Gece karanlığı çöktüğünde ateşin etrafında otururlar ve gülüşmeler eşliğinde marshmallow kızartırken derin ormanın karanlığı onları gizli bir tehlike ile baş başa bırakır.